Zor mu geçiyor efendim hamilelik sizin için?
Yo, güzel geçiyor. Çok güzel geçiyor.
Maşallah aşermeler var mı? Size soralım hemen böyle zamanlarda.
Evet. Yok, bu aralar yok. Başta biraz vardı ama söyledik onu zaten.
Ya geçti.
Şey, şey, şey istedi, mango istedi, mango aldık abi.
Normal hayatıma devam ediyorum.
Mango. <laughs> Bulabiliriz. Bazen belli mevsimlerde bulunamayan şeyler
Yok,
Ya öyle.
oluyor.
burada var, mahallede var ya.
Ya zaten şey gibi olmuyor. Ne olur bulalım gibi olmuyor. Yani varsa alıyorsun, öyle çok şey bir şey değil yani. Aklına gelince varsa alıyorsun, yoksa sorun olmuyor.
Hamilelik döneminde fiziki değişiklikler dolayısıyla ister istemez kilo anlamında takıntınız var mı hiç böyle?
Yok, takıntı hiç olacak bir dönem değil. Ee, ama zaten hani e, doğumdan sonra belli bir kısmı zaten kendiliğinden gidiyor. Gitmese de zaman içerisinde mutlaka.
Çok dert etmiyorsunuz. Bazen anneler çok takıntılı oluyor bu konularda.
Yok, artık öyle bir zaman değil. Eskiden böyle şeyler vardı ama şu an e, özellikle söylüyor, herkes söylüyor. Böyle bir şey düşünülecek zaman değil.
Öncelikle bebeğin sağlığı, sıhhati tabii ki.
Eve de kendimin.
Çok güzel efendim.
Çok teşekkür ederim.
Doğum burada mı planlıyorsunuz yoksa isim e, konusunda bir tereddüt yaşıyordunuz bildiğimiz kadarıyla.
Burada, burada. Hala devam ediyor.
<laughs>
Varsa bir
<laughs>
Şey, hayranlarınıza sormayı düşünüyor musunuz?
olabilir.
Olabilir valla, varsa yazsınlar akıllarına güzel bir erkek ismi geliyorsa.
Şey olması lazım. Yani dünyaya böyle
Dünya vatandaşı olacak. <laughs>
kesin olsun.
Yani böyle hani günümüz döneminde hani böyle daha çok anneler babalar e, popüler isimler, hani şey yenilikçi böyle isimler yoksa daha geleneksel tarafta mısınız? Nasıl bir isim
Yani hiç öyle bir şeyimiz yok yani, ne geri ya modern olsun gelenekçi. Yani hoşumuza giden bir şey bulursak hemen koyacağız.
e, koyacağız diyorsunuz peki.
<laughs>
Teşekkür ederiz.
Mangoyu bulmakta zorlandınız mı?
Sağlık
Yok ya, var var.
Yok ya, hayır, ge- ma- manava gittik, orada olanlardan seçip hani aldık zaten yani, yoksa Cansel sen de şimdi.
sağlıklı sıhhatli dünyaya gelsin inşallah.
<laughs> Ay, teşekkürler, sağ olun.
Allah analı babalı büyüsün diyelim.
Cansel Bey bir de
Teşekkürler.
Kendinize iyi bakın.
Mango bulamadık, hurma aldık.
<laughs> Hurma da çok faydalı biliyorsunuz değil mi? Gerçekten vücut için çok önemli bir meyve aslında.
tiyatro oyununuz vardı efendim. O da hayırlı gala yaptı.
Çok güzel geçti ya. O kadar güzel, o kadar gurur, e, gururlandım ki.
Mutlaka bekleriz.
Evet.
E, vallahi süper.
Ondan bahsedersek kısaca nasıl bir
Tiyatro.
Misery oyunu, e, Stephen King'in oyunu biliyorsunuz. E, Sedef Akalın'la oynuyoruz. İki kişilik oyun. Allah premier çok güzel geçti. E, böyle hiç böyle kusursuz aktif bir oyunu. yetmiş dakika. Heyecanlı. E, tamam tür böyle gerilim ama yer yer gülüyoruz, eğleniyoruz. E, güzel bir oyun oldu.
turne olacak mı? Nerede oluyor? Yakında göstereyim.
E, on sekizinde işte Fişekhane'de oynuyoruz. DasDas'ta oynuyoruz. Ee, şeyde oynuyoruz. Beylikdüzü'nde oynuyoruz.
Güzel.
İstanbul'da turne
Tiyatro nasıl efendim? Tiyatroyu nasıl buluyorsunuz? Dizi.
tiyatrosuz olmaz. Yani e, nefes alabildiğimiz yer. E, oyunculuk biliyorsunuz, tiyatro oyuncuların alanı daha çok. Hı hı. Orada kendinizi gösterebileceğiniz bir alan. Çok e, mutlu oluyoruz oyun bittikten sonra alkışları aldığımız.
Tuğçe Hanım, şu an şu dönem sizin için oyunculuk yasak mı ya da öyle bir şey getirdiniz?
Yok hayır, devam ediyorum ben size
Oynuyor.
Oyun
çok.
Kimler geldi, kimler geçti
Evet,
Evet, oynuyor.
oynuyor.
üçüncü sezonuna başladık.
devam ediyorsunuz.
İnşallah Prens'in üçüncü sezonuna devam edeceğiz. Ee, doktorum izin verene kadar ki gayet hiçbir sıkıntı görünmüyor. Ee,
Ne kadar?
Saat bir oldu, geç kaldık.
şimdilik umarım öyle olur. <laughs>
Tamam oldu.
Ne kadar güzel.
Evet, olur.
Doktorları, hekimleri bekletmeyelim.
Peki kendinize iyi bakın.
<laughs> Teşekkürler, sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Hoşça kalın.
Oğlum orada